Merhabalar, ben Doktor Nuray Kayakol. Bugün size konuşmak için seçtiğim konu teknik konuları öğrenme güçlüğü. Bu neden önemli biliyor musunuz? Şimdi herkesin bir hayatı var. Öyle değil mi? Ya işi var ya üniversiteye gidiyor, bir eğitime katılıyor. Şimdi böyle bir durumda bizim aslında öğrenmek için ayırdığımız zaman kısıtlı. Bizim bunu en verimli hale getirmemiz lazım. Şimdi herkesin bir ders çalışma, bir öğrenme stili var. Şimdi zaman içerisinde akademik insanların kafasında bir öğrenme şablonu belirliyor. Bu hem işi kolaylaştırıyor hem de yeni bir şey öğrenmenin zorluğu oluyor. Şimdi şöyle anlatmaya çalışayım. Şimdi makale yazanlar bilirler, değil mi? Makale aslında abstrakt, özet bir yazım şekli. Bir tezi ya da uzun bir raporun kısa hali. Zaman içerisinde öyle bir yerleşmiş ki aslında bana göre akademinin belli başlı başarılarından bir tanesidir bu makalelerin formatları. Şimdi ne kadar güzel. İlk önce bir özet veriyor. Yani sizin bu ilginizi çeker mi çekmez mi? Ondan sonra ne veriyor? Bir giriş veriyor. Yani siz hangi problemin nesiyle uğraşıyorsunuz? Üçüncüsü kullandığı metodu anlatıyor. Sonra sonuçlarını veriyor. Sonra da değerlendirmesini veriyor. Ve eğer olabiliyorsa ondan sonra ne yapılacağına dair de öngörülerde bulunuyor. Şimdi bu o kadar güzel bir aşama ki, yani bir çalışmanın aşama aşama anlatılması. Öğrenme de böyle. Şimdi diyelim ki ben bir yeni metod öğreniyorum. Şu an deep learning, derin öğrenme üzerine. Sonra bize işte eğitimler veriliyor. İşte bir yere üye olduk. Ücretsiz eğitimler var. Çok güzel. Şimdi bu eğitimlerde ilk önce size konunun genel hatları anlatılıyor. Yani bir kişi oturuyor böyle çok az slaytla çok güzel anlatıyor. Sonradan da örnekler var. Onları yapıyorsunuz. Bu aslında öğrenciye, öğrenmek isteyene yapılmış en güzel yaklaşımlardan bir tanesi.
Siz yine iyi öğrenebiliyor musunuz? Hayır. Bilmediğiniz bir şeye uygulayıncaya kadar. Bu normal prosedür. Peki zamandan kazanmak için şu an insanlar ne yapıyorlar? Hiç böyle ben gideyim, detaylı konuşmaları dinleyeyim, oturayım birkaç makale okuyayım. Hayır. Direkt YouTube'a giriyor. Diyelim ki şey öğrenecek. Mesela ben kendi konumla ilgili örnek veriyorum. Fluent Meshing. Aslında çok güzel videolar hazırlanmış. Bakıyorum, dinliyorum keyifle de ama <laughs> öğrenemiyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi bir kişi tabii bilgisi kesinlikle çok iyi, benim dinlediğim videoların birinde ve güzel de anlatıyor. Aşama aşama işte şurada bunu yapacaksın, şunu aktive edeceksin, şurayı tıklayacaksın, şunları seçeceksin falan, çok güzel. Ondan sonra yapılabilecek zorlukları da anlatıyor. Ama bu video öğretmiyor. Ha, bu iyi versiyon. Bir de çok kötü şeyler var. Aşamaları atlıyorlar. Bazen yanlış bilgiler veriyorlar vesaire. Yani bu videoların iyisi de kötüsü de olsa bir öğrenme zorluğu çıkarıyor. Ne çıkarıyor biliyor musunuz? Bunun önceden bir özeti yok. Çalışmanın aşamalarını gösteren slaytlar eksik. Yani sizden şu bekleniyor. Sen bunun nasıl yapıldığını öğren. Pardon, nasıl yapıldığını gör. Sonra kendi kendine notlar çıkar. İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım falan. Yok, olmuyor. Sonradan Fluent Meshing ile ilgili başka bir firmanın başka bir videosunu izledim. Şimdi aşamaları tek tek yazmış, isimlendirmiş. Yani siz şunu, şunu, şunu öğreneceksiniz. Şununla bunu yapacaksınız. Kısa. Öyle uzun değil. Yani video kadar değil yani. Bu. Biz şimdi videoları özellikle ticari yazılımları, uygulama yazılımlarını öğrenirken mecburuz bu firmaların videolarını öğrenmeye. Çünkü bu yazılımı onlar yazıyor. Yani bu işin bir standardı yok ki. Adamların neyi nasıl yaptıklarını bizim bilmemiz lazım. Mesela bakın, Bir anlatıcı, bu anlatıcıdan kaynaklanan. Ha, adam işini yapıyor mu? Yapıyor, güzel. Ama öğretmek başka bir şey. Bir tanesi böyle makale tarzında bir özeti ve küçük, en azından her biri için birer slide. Sonra benim bu yaptığım mesh neyle ilgili? Yani structured mesh'i anlatıyorsam bir parçada unstructured'dan, yani bir meshleme tekniğinden bir slide olsun koy. Tamam, o ödevin ya da o videonun şeyi değildir ama insanlar bunu görmek ister. Sonradan da bu işin adımları. Bakın, insan beynine şöyle diyeceksiniz. 3 aşama, 4 aşama. O tek tek aşamaları bekler. Birinciyi bekler, ondan sonra bekler ki ikinci aşaması ne? Üçüncü aşaması ne? Çünkü insan böyle geliştirilmiş. Sınıflandırma yapıyor. Yani bu TEDx konuşmalarında da böyledir. Ben de öyle bir eğitim aldım. İşte diyorlardı ki yapacağınız şeyi sayılarla ifade edin, aşamalarla ifade edin. Bunu benim konuşmalarımda da biliyorsunuzdur. 3 aşama, 4 aşama, adım adım. Yani bunlar konuşmayı, takibi kolaylaştırıyor. Eğer böyle videolarda da böyle bir şey yoksa insanlar zorlanır. Şimdi bir anlatımdan kaynaklanan zorluklar var. İki, yazılımın kendisinden kaynaklanan. Nasıl mesela? Şimdi bu vereceğim örnek herkese hitap etmeyebilir. Fluent Meshing ile alakalı. Şimdi biraz da teknik kısma gireceğim ister istemez. İşte şöyle bir şey var. Siz Fluent Meshing'e bir CAD datası import ettiğinizde, içeri aldığınızda size sunulan seçenek Faceted Data. Onu tıklıyorsunuz. Bir de yanında mesh var. Şimdi daha hiç mesh yapmamışım. Sadece elimde bir CAD dosyası var. Diyelim ki bunu FreeGrab'dan indirdim ya da bir siteden indirdim. Bir sürü site var. Şimdi ben bu geometriyi bunun içine alacağım. Şimdi ilk bilmediğim şey, ben eskiden daha çok icem CFD kullanırdım ki halen kullanıyorum. Öyle bir meshing tool'dan vazgeçmem söz konusu değil. Şimdi orada öyle bir faceted data ben hatırlamıyorum benim. Ondan sonra işte step dosyası daha çok kullanırım. Hadi diyelim ki bu ne demektir bunu bilmiyorum. Sonra import ediyorum, bakıyorum. Normal bir geometri gibi geliyor. Bunun nesi faceted? Ama sonradan Şeyi tıkladığımda bir opsiyon var. Face'leri gösteren. O opsiyonu tıkladığım zaman görüyorum ki üzerinde böyle üçgenimsi çok kaba mesh'ler var. Sonra bakıyorum internetten faceted data'nın ne olduğunu öğreniyorum. Yani aslına bakarsanız bu program kabaca meshlenmiş. Gerçekten çok kaba meshlenmiş. Yani üzerinde, geometrinin üzerinde bir mesh istiyor. Tamam, olsun. Biliyoruz ki unstructured mesh'lerin şeyleri, size'ları, boyutları global ya da local size function ile belirleniyor. Tamam, bunu içeride girer yaparım. Şimdi diyelim ki ben bunları belirledim. Sonra bir opsiyon arıyorum. Yani surface mesh diye. Çünkü normalde siz geometriyi aldıktan sonra, temizledikten sonra yapacağınız şey onun yüzey mesh'ini oluşturmak. Arıyorum arıyorum, yok. Ondan sonra bir tane bir şey var, remeshing. Bunu da şöyle algılıyorum. Benim bir mesh'im var. Ben ona farklı bir şey yapacağım. Ne bileyim, local ya da global size function'lar belirleyeceğim. Curvature ya da proximity üzerine. Ondan sonra remeshing yapacağım. Yani ben niye remeshing yapayım? Daha yeni surface mesh'i oluşturmadım ki. Şimdi ara ara <laughs> vakit buldukça fluent meshing ile uğraşıyorum. Her seferinde unutuyordum. Ya ben ilk surface mesh'i nasıl oluşturacağım ki daha sonradan volume mesh'i oluşturayım? Hep kafa karışıklığı. Bu remeshing'in neden, sonradan düşündüm, yani niye böyle bir şeyi koyma gereğini duydular? Çünkü faceted data üzerinde çalıştıkları için zaten meshlenmiş oluyor bir anlamda. Şimdi eğer ilk girişte, tabii bunlar zamanla öğrendikçe alıştım. İlk girişte böyle şey verirseniz opsiyonlarda ne kadar refining yapılmasıyla ilgili gözünüze böyle hakikaten meshlenmiş gibi bir şey geliyor, bir görüntü geliyor. O yüzden sizin içeride daha düzgün yaptığınız size function'larla elde edeceğiniz mesh'i yapmak için doğal olarak remeshing yapmanız gerekiyor. Sonradan da Şimdi bunu yaptıktan sonra şey yapmanız lazım. Volume mesh yapmanız lazım. Yine böyle bir şey arıyorsunuz. Ona da auto mesh demişler. Yani şimdi bir programın user friendly, yani kullanıcı dostu olması için yani bir yöntemin ana adımlarının isimlerini kullanıcı orada şey yapması lazım. Görmesi lazım. Ki hani akıl yürütebilsin. Çünkü sürekli böyle adım adım şeyleri takip edecek değiliz. Mesela biz Türkler yemek tariflerini bile takip edemeyiz. Alt tarafa birkaç adımdır. <laughs> Ondan sonra malzemelere bakar öyle mi pişiririz. Eğer yemek yapmayı hobi olarak sevenler varsa ondan sonra yani kim okuyacak onu adım adım. Biz Türkler böyleyiz yani. Birkaç şey öğreniriz, ondan sonrası geri bizden gelir yani. Kurcalarız, bakarız vesaire ama fikir yürütemiyorsunuz. Şimdi bu Fluent Meshing'e mi özgü? Hayır. icem cfd de öyle. Evet. Surface Mesh'i oluşturuyorsunuz. O bir block structure. Ondan sonra bu arada icem CFD'yi öğrenmemezlik etmeyin. Çok eğitim videosu bulamazsınız. Türkiye'de de pek kullanan yok diye biliyorum ama yine de tabii ki kullanıcısı vardır. En hassas çözümleri biliyorsunuz ki Hexamesh'le biz elde edebiliriz. Şimdi orada da mesela her işi bitirdikten sonra Convert to Unstructured Mesh var. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Şimdi o programın da kendi içinde bir bütünlüğü var. Çünkü icem cfd hem Block Structured Mesh yapıyor hem de Fluent Meshing gibi, hatta daha da güçlü şeylere var. Güçlü bir program. O yüzden böyle bir şeyi kullanmışlar. Sonradan anlıyorsunuz yani bu isimleri niye böyle veriyorlar diye. Şimdi aslında kullanıcı şeye çok bağlı. Yani bu ticari yazılımların verilme şekline. Ondan sonra şimdi o yüzden yani bu şeyleri öğrenirken normal diğer ne bileyim nümerik yöntemleri öğrenirken kadar rahat edemiyoruz. Çünkü eskiden Fluent mesela bu kadar yaygın olmasını sonradan ansys satın aldı. Biliyorsunuz ansys önceden bir FEM programıydı. Çok güçlü bir arayüzü vardı. Sonra da piyasada ne varsa topladılar. Her şeyi icem CFX, icem Fluent vesaire vesaire. Şimdi bu şeye baktığınız zaman mesela Fluent'in manueli o kadar iyiydi ki teknik kitaplar kadar ve çok fazla kullanıcısı, öğrenci kullanıcısı da olduğu için eğitim videoları, tutorial'lardaki tekstlerin yazımı falan çok çok iyiydi. Şimdi bunlar hiçbirini bulamıyorsunuz. Benim gördüğüm son 10 yılda. Çünkü bu işi para vererek eğitimden para kazanıyorlar. Aslında son derece yanlış bir şey. Çünkü siz endüstride proje yaparak para kazanın. Yani ne diye kullanıcıya yaptığınız programı öğretmek için para kazanıyorsunuz. Şimdi aslında hani küçük firmalar, yeni başlayanlar bundan para kazanabilir. Mesela yakında ben de bir CFD programı geliştireceğim sıfırdan. Daha başlamadım ama başlayacağız inşallah. Mesela onun eğitiminden para kazanabilirim. Çünkü daha ben yeni bu işe başlıyorum. Ama bir ansys gibi çok uluslu şirketlerin kullandığı programların kullanıcıdan, user'dan para kazanması bana göre tuhaf. Her neyse. Şimdi gelelim teknik öğrenme güçlüğüne. Şimdi ben yeni programları öğrenirken nereden zorlanıyorum? Çok bilinen bir gerçek. Eski bildikleriniz buna engel oluyor. Bir. İkincisi kafanızdaki şablonlar. Onu değiştirebilir miyiz? Çok zor. Yani birisi bana böyle makale tarzında ama tabii ki uzun olmamak şartıyla bilgiyi öyle sunmuyorsa ben de yerleşmiyor. Gidiyorum bir daha bakıyorum. Aradan birkaç hafta geçiyor. Yine o şeyleri unutuyorum. Tekrar yine bakıyorum. Bir türlü öğrenme süreci yerleşmiyor. Dedim ki en iyisi ben kendim yapayım. Bu şeyleri ben koyayım. Yani siz de böyle ara aşamalarını yazmanızı öneririm. Yani çünkü başka türlü yerleşmiyor. Bir de bir şeyi öğrendiğinizde, öğrendim diyorsunuz aslında yeni bir duruma uygulamadığınız sürece Kesinlikle öğrenemiyorsunuz. Şu an Deep Learning ile ilgili bir eğitim programına katıldım. İşte ilk eğitimi de bitirdim. 3 tane de örnek vermişler aşama aşama. Böyle damlalıkla armut piş ağzıma düş cinsinden. Yani öğrenmemek ne demek diyorsunuz. Ama sonra bize bir ödev verildi. Sesleri şeye dönüştürüyorsunuz. Ne derler? Spektruma. Sonra onları bir veri tabanına toplayıp CNN, Convolutional Neural Network uyguluyorsunuz. Yani eskiden örneklerle bu çok farklı geldi. Çünkü ses işlemeyi bilmiyorum. Onunla ilgili tool'ları bilmiyorum ama onları da öğrendim. Şimdi bu çok geniş bir uygulama alanı olduğu için hani bir şeyi bilince her şeyi yapabilirmiş hissine kapılmamanızı tavsiye ederim. Mümkün olduğu kadar bu teknik öğrenme güçlüklerini yenmek için farklı konularda uygulama yapın. Mesela ben CFD kariyerimde cam sektöründe çalışarak başladım. Cam fırınlarının modellenmesi. Ama hiçbir zaman orada yetinmedim. Sonra enerji sektörü geldi. Sonra otomotiv sektörü geldi. Keşke zamanım daha çok olsa da daha fazla sektörde uygulama yapma şansını elde etsem. Şimdi böyle yaptığınız zaman çok geniş bir spektrumda öğrenme imkanınız ve bu simülasyonları ya da yaptığınız işleri, artık farklı bir işle de uğraşıyor olabilirsiniz benimle ilgili, benden farklı olarak. O zaman karşılaştırma yapma imkanı buluyorsunuz. Zaten karşılaştırma yapacak kadar iki durumu anlayabiliyorsanız, o karşılaştırmayı yapıyorsanız öğrenme süreci başlamış demektir. Yani sadece bir konuda bir örnekle onu çok iyi çözüyor, anlıyor olmak hiçbir şekilde sizin başka benzer bir problemi çözeceğiniz anlamına gelmiyor. Tabii ki teknik yöntemleri bilmek önemli ama bir problemi çözme yaklaşımı çok farklı. Belki bu çözme yöntemleri de başka bir konuşmanın konusu olabilir. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.